Merhaba sevgili dostlar, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu videomda Hatay'ın meşhur tepsi kebabını yapacağız. Öncelikle geçelim malzemelerimize. Malzemelerimiz 30 santimlik bir tepsi için geçerlidir. 350 gram yağlı dana kıyma, biraz kuzu da seviyorsanız karıştırabilirsiniz. 2 adet soğan, 1 bağ maydanoz, birkaç domates süslemek için, 2 adet sarımsak, biber, yeşil biber, zeytinyağımız var yarım çay bardağı kadar, yeteri kadar su, yaklaşık yarım çay bardağı kadar olacak. 2 tatlı kaşığı dolu dolu domates salçası ve 1 tatlı kaşığı biber salçası. Baharatlarımıza geçecek olursak 2 çay kaşığı kaya tuzu ya da herhangi bir tuz olabilir. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı toz biber olarak sunabilirim. Hemen malzemelerimizi soymaya geçelim. Soğanımızı, sarımsağımızı soyduk ve hemen sebzelerimizi yıkamaya geçiyoruz. Hemen soğanlarımızı şöyle iri parçalarla ve maydanozumuzu da içine ekliyoruz iri parçalar olarak. Malzemeleri yerleştirdik ve şöyle güzelce bir pişiriyoruz. Ve pişireceğimiz tepsinin içerisine kıymamızı alıyoruz. Malzemelerimizi ekledik. İçerisine baharatlarımızı ekliyoruz. Ve biraz biber salçamızı ekliyoruz. Güzelce yoğuracağız. Burada yoğurmak önemli. İyice yoğurdum. Ve şimdi artık düzenleyeceğiz. Tepsi kebabının çok kalın olmaması gerekiyor. Kalın olursa lezzetli olmaz.
Şimdi artık üzeri için sosunu hazırlamaya geldi. Suyumuzu ekliyoruz ve salçamızı, domates salçasıdır. Zeytinyağımızı da ekleyelim. İyice karıştıracağız. Salçamızı suyla, yağla özleştireceğiz. Ve artık sıra süslemesine geldi. Ve hazırladığımız sosu üzerine dökeceğiz. Ve artık tepsi kebabımız hazır. 200 derecede önceden ısıtılmış fırına gönderiyoruz. 200 derecede pişti. Yaklaşık yarım saat, 30-35 dakika kadar pişti. Ve artık yemeğimiz sunuma hazır. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.
Organik Annem.